Arkadaşlar merhaba. Yıldırım Beyazıt yani 1. Beyazıt dönemiyle devam ediyoruz. 1389, 1402, 1402 zaten biliyorsunuz Ankara Savaşı'nın arkadaşlar tarihi. Şimdi Yıldırım Beyazıt dönemindeki faaliyetlere bakacağız. Şimdi arkadaşlar Yıldırım Beyazıt'ın meşhur İstanbul kuşatmaları var. Onlardan bahsedeceğiz. Önce politikası, onun dönemindeki politika. Anadolu siyasi birliğini sağlamak Yıldırım Beyazıt'ın temel politikası ve İstanbul'u fethetmek. İki tane temel politikası var. Şimdi arkadaşlar Anadolu siyasi birliğini sağlamakta başarılı olacak Yıldırım Beyazıt. Hatta diyeceğiz ki ilk kez Anadolu Türk siyasi birliği kimin döneminde sağlanacak? Yıldırım Beyazıt. 1. Beyazıt döneminde arkadaşlar sağlanıyor. Ne zamana kadar ama? Ankara Savaşı'na kadar, dikkat edelim. Ankara Savaşı'nda tekrar bu siyasi birlik arkadaşlar bozulacak. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi Anadolu siyasi birliğini sağladıktan sonra amaç dediğim gibi İstanbul'u fethetmek. İstanbul'u kuşatacak Yıldırım Beyazıt ama arkadaşlar her seferinde birinde Haçlılar, diğerinde de arkadaşlar doğudan gelen Timur tehlikesinden dolayı kuşatmaları kaldırmak zorunda kalacak. Şimdi Anadolu Türk Siyasi Birliği ile ilgili faaliyetler, Germiyanoğulları, Hamitoğulları, hani tekrar beylikler dedik ya, hani sıkıntılar yaşanacak. Menteşeoğulları, Aydınoğulları, Saruhanoğulları, yani ilk kez arkadaşlar Anadolu'da siyasi birliği, Anadolu Türk Siyasi Birliği, ATSB dediğimiz Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni arkadaşlar kim sağlamış? 1. Beyazıt, Yıldırım Beyazıt. Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar bozulacak. İkinci kez sağlayan arkadaşlar Yavuz Sultan Selim olacak. Dikkat ediyoruz. Zaten yeri geldiğinde onu da söyleyeceğiz tekrar. Yine arkadaşlar İstanbul'u kuşatmak için Yıldırım Beyazıt Anadolu Hisarı, diğer adı Güzelce Hisar'dır. Biliyorsunuz Fatih de bunun karşısına Rumeli dediğimiz Boğazkesen Hisarı'nı arkadaşlar yaptıracak. Yine Gelibolu'da tersane, yani gemi yapım, gemi inşası ile ilgili arkadaşlar hazırlıklar yapacak Yıldırım Beyazıt. Ve arkadaşlar İstanbul'u kuşattığı sırada Niğbolu Savaşı gerçekleşecek 1396. Sebebi Yıldırım Beyazıt'ın İstanbul'u kuşatması. Bizans her zamanki gibi Avrupa'dan, Hristiyan dünyasından yardım isteyecek. Ve arkadaşlar Haçlılar, Hristiyan dünyası saldırıya geçiyor. 1396 Niğbolu Savaşı gerçekleşecek. Sonuç, Haçlılara karşı arkadaşlar Yıldırım Beyazıt ezici bir galibiyet, üstünlük sağlıyor ve Haçlılar bozguna uğratılacak. Zaten uzun bir süre Haçlılar toparlanamayacak arkadaşlar. Hani bir daha Bizans'a yardıma gelemeyecek derken uzun süre Bizans'a karşı arkadaşlar toparlanıp tekrar gelemeyecekler. Çünkü çok büyük bir yenilgi alacaklar Niğbolu'da. Zaten bu başarısından dolayı halife arkadaşlar Yıldırım Beyazıt'a Sultanı İklim-i Rum, yani Rumeli'nin, Anadolu'nun Sultanı unvanını verecek. Buna da arkadaşlar çok dikkat ediyoruz. Bu da sorulan sorular arasında Sultanı İklim-i Rum Niğbolu Savaşı'ndan sonra halife tarafından Yıldırım Beyazıt'a verilen ünvandır. Şimdi hep Yıldırım deyip duruyoruz arkadaşlar. Çok hızlı hareket ettiği için hem ordusuyla hem kendisi arkadaşlar. Diyelim 4 günde gidilecek yere işte 2 günde, 3 günde, hani çok hızlı hareket ettiği için, çok hızlı yol alabildiği için kendisine bu ünvan verilmiş. Dikkat ediyoruz ona da. Normalde 1. Beyazıt Yıldırım deniliyor. Yine arkadaşlar dediğim gibi Bizans'ı yeniden kuşatmak için Anadolu Hisarı yani Güzelce Hisarı inşa ettirecek. Dediğim gibi İstanbul'un alınması sırasında Fatih'te karşısına hani Rumeli dediğimiz Boğazkesen Hisarı'nı inşa ettirecek. Bunları da bilelim arkadaşlar. Anadolu Hisarı'nı yaptıran Yıldırım Beyazıt, Boğazkesen ya da Rumeli Hisarı dediğimiz hisarı da Fatih Sultan Mehmet yaptıracak. Yine amaç Karadeniz'den Bizans'a gelecek yardımları da önlemek arkadaşlar. Dediğim gibi Gelibolu'da da bir tersane yani gemi yapımı ile ilgili, donanma ile ilgili de çalışmalar yaptırıyor 1. Beyazıt. İstanbul arkadaşlar ikinci kez kuşatacak. Bu sefer de doğudan arkadaşlar Timur tehlikesi geleceği için mecburen kuşatmayı yine kaldırmak zorunda kalacak. Yani bir türlü nasip olmuyor Yıldırım Beyazıt'a ve Bizans'la bir anlaşma yapıyor arkadaşlar Yıldırım Beyazıt. Bizans Osmanlı'ya vergi verecek. Bakın maddelere dikkat ediyoruz. Bu anlaşmayla ilgili yorum soruları soruluyor. Bizans İstanbul'da cami yaptıracak. Bak daha İstanbul'u almadık. Bizans İstanbul'da Türk mahallesi kuracak. Bizans İstanbul'da kadı bulunduracak. Şimdi arkadaşlar bunlara baktığımız zaman hepsi bizim açımızdan çok olumlu maddeler. Diyeceğiz ki Bizans Osmanlı'nın üstünlüğünü kabul etti. Daha İstanbul'u almadık ama Bizans üzerinde ciddi baskılar kurduk ve bu anlaşmayı Bizans kabul etmek zorunda kaldı. Osmanlı'nın üstünlüğünü kabul etti diyeceğiz. Evet, burada arkadaşlar Yıldırım Beyazıt ve Timur'u görüyoruz. Şimdi Yıldırım Beyazıt döneminde Osmanlı Devleti'nin sınırları görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça geniş sınırlara ulaştık. Avrupa'ya kadar ilerliyoruz. Hani Balkanlardayız. Orta Avrupa, işte Macaristan bölgesine doğru artık gidiyoruz. Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağladık bu dönemde. İstanbul hariç zaten gördüğünüz gibi her yeri almışız. Evet, Timur'un arkadaşlar sınırlarına bakıyoruz. O da doğuda, Doğu Anadolu'da Osmanlı'yla sınır komşusu Erzurum'a kadar gelmiş gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar 1402 yılında işte Timur da batıya doğru sefere gidecek. Meşhur hani pardon, doğuya doğru Asya seferine çıkacak. Bu sefer öncesinde geride arkasında güçlü bir devlet bırakmak istemiyor. O yüzden Osmanlı'ya yönelecek. Ve arkadaşlar böylece 1402 yılında Ankara Savaşı gerçekleşecek. Arkadaşlar biz bu savaşı şöyle de anlatıyoruz. Hani normalde iki tane anlayış vardır. Bir gaza ve cihat anlayışı, iki Türk cihan hakimiyeti anlayışı. Gaza ve cihat Müslüman olmayana karşı Müslümanın arkadaşlar yaptığı savaştır, harekettir. Biz buna gaza ve cihat diyoruz.
Diğeri Türk Cihan hakimiyeti anlayışı. Bu da arkadaşlar eğer iki Türk ya da Müslüman hükümdar savaşıyorsa arkadaşlar bu Türk Cihan hakimiyetidir. Yani her Türk hükümdar dünyaya hakim olmak ister. İşte Yıldırım Beyazıt'la Timur'un savaşı da arkadaşlar Türk Cihan hakimiyeti anlayışı esasına göre yapılan bir savaş. Yani her ikisi de aslında tek hükümdar olmak istiyor. Dünyaya hakim olmak istiyor. Hatta şöyle denilir arkadaşlar bu savaş için: dünyayı bir körle topal paylaşamadı. Arkadaşlar Yıldırım Beyazıt'ın bir gözü problemlidir. O yüzden hani kör denilir. Timur da aksaktır, bir ayağı diğerinden daha kısadır. O yüzden arkadaşlar dünyayı bir körle topal paylaşamadı. Bu yüzden Ankara Savaşı gerçekleşti denilir. 1402 Ankara Savaşı. Savaşın sebepleri dediğim gibi egemenlik mücadelesi. Parantez içerisinde arkadaşlar not alırken oraya Türk cihan hakimiyeti anlayışı, cihan dünya demek biliyorsunuz. Her Türk hükümdarda dünyaya hakim olma isteği vardır ki hani bu Kızıl Elma ülküsü işte hani güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar arkadaşlar işte at sürme, koşma, hakim olma anlamında egemenlik mücadelesi derken bunu kastediyoruz. Yine Anadolu beylerinin Timur'u kışkırtması. Beylikler arkadaşlar Yıldırım Beyazıt biliyorsunuz ilk kez Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamıştı. Tabii ki beylikler bu durumdan hoşnut değil. Tekrar bağımsız olmak istiyorlar. Ve Timur'un arkadaşlar Anadolu'ya geleceği öğrenilince Timur'u beyler kışkırtacak. Yine Timur'dan kaçan Celayir ve Karakoyunlu hükümdarlarının Yıldırım Beyazıt'a sığınmaları ve Yıldırım'ı Timur'a karşı bu sefer onlar da kışkırtacaklar. Aralarındaki sert ve hakaret dolu mektuplaşmalar arkadaşlar. Özellikle Timur işte Yıldırım Beyazıt'ın çocuklarından birisini istiyor. Ona hükümdarlık alametlerini gönderiyor. Yani kendine tabi olması için hani kabul edilebilir şeyler değil. Ve arkadaşlar 1402 yılında iki taraf bir araya gelecek ve Ankara Çubukovası'nda Ankara Savaşı arkadaşlar 1402 yılında gerçekleşecek. Savaşı bildiğimiz gibi Osmanlı Devleti kaybediyor arkadaşlar. Bizim için büyük bir yıkım olacak. Peki neden yenildik? Bir kere beylik askerlerinin Timur'un yanına geçmesi. Normalde beyliklerin hepsinde kim hakim olmuştu? Osmanlı hakim olmuştu ama dediğim gibi tekrar bağımsız olmak istedikleri için devlete ihanet edecekler. Özellikle arkadaşlar Kara Tatarlar Timur'un yanına geçecek ki çok savaşçı bunlar. Özellikle bunların hani geçmesi Osmanlı'ya büyük güç kaybettirecek ve arkadaşlar bugüne kadar hiç görülmedi, bahsetmediğimiz bir şey, Timur'un ordusunda fillerin olması. Filler zaten bizim orduyu parçalayacaklar, dağıtacaklar adeta tabiri caizse ve bizim için savaş büyük bir yıkım olacak. Peki özellikle arkadaşlar bizi ilgilendiren kısım burada Ankara Savaşı'nın sonuçları. Savaşı kaybediyoruz. Osmanlı Devleti yenildi diyeceğiz. Beylikler yeniden kurulacak arkadaşlar. Tekrar bağımsız olacak. Anadolu'da siyasi birlik, Anadolu Türk Siyasi Birliği dediğimiz arkadaşlar ilk kez Yıldırım Beyazıt'ın sağladığı birlik tekrar onun döneminde ne yapılacak? Bozulacak. Ankara Savaşı'ndan önce Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlıyor. Ankara Savaşı ile bu birlik tekrar bozulacak.
Arkadaşlar 1402 Ankara Savaşı, 1453 İstanbul'un fethi, yaklaşık 51 yıl. Yani Bizans'ın ömrünü bir yarım asırda arkadaşlar 50 yıl daha ne yaptık? Uzattık. Ankara Savaşı'nı kaybettiğimiz için toparlanıp tekrar işte Fatih'in İstanbul'u almasına kadar yaklaşık 50-51 yıl daha geçmiş olacak. Bizans'ın ömrünü 50 yıl daha uzatmış oluyoruz Ankara Savaşı'nı kaybederek. Yine arkadaşlar Balkanlardaki batı yönündeki fetihlerimiz, ilerleyişimiz bir süre duracak. Ve arkadaşlar Süleyman Çelebi, Mehmet Çelebi, Musa Çelebi, İsa Çelebi ve Mustafa Çelebi ki Timur onu arkadaşlar esir olarak yanında götürmüştür. Yıldırım Beyazıt'ın 5 oğlu arasında arkadaşlar ne başlayacak? Taht kavgası. Ne zamana kadar? 1402'den 1413'e kadar. Bu tarihi arkadaşlar ve bu dönemi kesinlikle bileceğiz. Tarihimizde biz bu döneme fetret, duraklama, durma, ara verme arkadaşlar bu anlamlara geliyor bu kelime. Yani duraklama, nefeslenme, ara verme gibi arkadaşlar Fetret dönemi, Fetret devri diyoruz. 1402 Ankara Savaşı'ndan 1413 arkadaşlar tekrar Çelebi Mehmet'in Osmanlı tahtına çıkmasıyla sona erecek olan 1413 yılına kadar geçen süreye tarihimizde biz Fetret devri diyoruz. Hem dönemin adı bilinecek hem de arkadaşlar bu tarih bilinecek. Özellikle AYT için gelmesi muhtemel sorulardan birisi. Yani 11 yıl boyunca Osmanlı tahtı boş kalıyor. 1402'den 1413'e kadar Çelebi Mehmet arkadaşlar bu döneme son vererek tekrar 1413 yılında Osmanlı tahtına çıkacak. O yüzden biz kendisine zaten Osmanlı'nın ikinci kurucusu diyeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir gelişme var. Fetret döneminde Osmanlı'ya Balkanlardan saldırı olmamıştır. Neden olmadı? Hatırlayalım. Biz Balkanlarda iskan siyaseti uyguladık. Yani orada Türk ve Müslüman aileler var ve oraları Türkleştirdi. Halk Osmanlı'nın adaletli yönetiminden, hoşgörü dediğimiz istimalet politikasından çok memnun. Her türlü arkadaşlar hakları korunuyor. Adaletle, hukukla ne yapılıyor? Yönetiliyor. Bunlar hep etkili oldu. O yüzden bu 11 yıl boyunca Balkanlarda bize arkadaşlar çok fazla bir kopma olmadı. Bir diğeri hala da Avrupa'da dedik ya İngiltere ile Fransa arasında yüzyıl savaşları devam ediyor. Az önce de ifade ettim arkadaşlar, Balkan halkı Osmanlı yönetiminden oldukça memnun. Hoşgörü politikamız, iskan politikamız dedik. Bunda etkili. Şimdi arkadaşlar Yıldırım Beyazıt dönemi, özellikle Ankara Savaşı ve Fetret dönemi bizim için çok önemli. Çelebi Mehmet dönemiyle arkadaşlar devam edeceğiz. Notlarınızı almayı unutmayın.